Şu an çekiyor.
Dur tahmin edeyim, çocuklar telefonun hafızasında oldu.
Bizim için bir gün başladı. Sizin için bir vlog başladı. Selam.
Selam, günaydın. <laughs>
Yakup. Günaydın oğlum. Günaydın aşkım. Tüysüz Yakup. Kafanı sevebilir miyim? Günaydın Yakup. Kapıda tanımadığımız bir tane araba var. İnşallah randevusuz ve hasta falan değildir şu an için. Temizliğe başlamayı düşünüyor musun? Başlıyoruz. Önce tıbbi cihazların hazırlanmasıyla başlıyoruz. Bugün 4 tane operasyon var. Öğlen saatlerinden sonra da bir sürü randevu var. Dombili. Neredesin sen?
Gel. Boş ver onlar. Onlar düşman gel.
<laughs> Allah Allah'ım yarabbim, ağzı bu ağzı burnu ısırırım bu ağzı burnu.
Ana. Şuna bak kız. Karnını sevmem.
Gurul gurul ediyor bir de, gurul gurul.
Şimdi ısıracak biliyor musunuz?
Evet ısırıyor çünkü.
Gurul gurul gurul.
Çocuğu şu hale sokuyorsunuz ya, onun da bir hayatı var.
Eşek sıpası, kulakların buz gibi olmuş. Kliniğin içinde dursan ya.
Durmuyor.
Az önce ne dedim? <laughs> Randevusuz veya hani erken gelen bir hasta değildir inşallah. Yoksa temizlik yarım kalacak dedim. Kaldı. Cevriye şey mi? Bir tane diş çekilecek ve kısırlaştırılacak. Şukufe. Şevket Su.
Ben
Şukufe.
ama Sevda bir dakika acele etme.
Sakin ol. Good girl. Al ablasını. Bir muayenemizi yapalım.
Tamam. Bu Adıyaman'dan gelen çocuk değil mi?
Anneciğim sadece... Ha, Adıyaman'dan geldi anne. Sadece kanına bakacağız.
Adıyamanlı çiğ köfteniz çok güzel sizin ha.
Çiğ köfte bilir misin?
İftarda olsa da eksik.
Oo, çiğ köfte de Ramazan'da hiç yenmez ama.
Susatır, dili susatır.
Of, çok kötü olur. Ana, çiğ köftecilerde işler kötüdür la. Geçen hafta pavyonların şeyini yapmıştık. <laughs> Pavyonları.
Pavyonlara dertlenmiştik. İşleri kötü yazık diye.
Kanı aldırır gibi ya eldivensiz. Bak eldivenle tutmadım. Lütfen beni pişman etme, tamam mı? Günaydın Sevda Hanım. Pıt diye geldi kanın. Sakin ol. Hayır bak, iş bittikten sonra böyle derlenilmez. Sakin olmalısın. Ve Cevriye. Allah'ım tipe bak. Burada da kaçacağım mı kocaya?
Oraya da fosforu 5.
Nereye gidiyor? Bugün seni bu serkeş hayattan kurtaracağız.
Bu iş bitecek.
Duydun mu beni? Bu ne erkek düşkünlüğü böyle. Yine evden bir kere kaçmış.
Ya bu çocuk kızgınlıkta falan olmasın Doruk?
Bu apartmana giriyor.
Ha o.
Bütün kapıları deniyor. Ha o bu.
Ha bu o.
Ha o bu o.
Hatırlamadım.
Sevda var orada, sevgi var. Ama yüzüme hohlama ya. Ama bayıltıcı etki yapıyor. Bırak bırak.
Doruk çık damardan. Tutun.
Çık çık, tut çek tut çek.
Doruk kan geliyor ama.
Ya ama gerçekten ayıp ettin ama Cevriye ya.
Ne güzel duruyordun be çocuğum.
Ya böyle durunca süt dökmüş kedi gibi oluyorsun.
Operasyona giremeyecek görüntüye göre.
Bugüne kadar verilmiş hep. Sanki birkaç gün yemek yemesi gelmeyecek. Bir görüşeyim mi hasta sahibiyle?
İstersen bir haftada yoğun bir vitaminle destekle.
Evet, bir tane red görmüş oldunuz.
Şu ayağını koy şöyle. Ya beni... <laughs> Ama beni niye almıyorsun? Baksana şuna, baksana. Şuna bakar mısın? Oo. Şöyle. Bayıl.
No.
Ne bayıl.
Pamuk gibi oldunuz mu? Yalnız bu koku Sevdadan geliyormuş. Allah'ım, ben de kediye mi sıktılar dedim. 2.6 kilogrammışız. 70 kilosuna bakayım mı?
Sanki bana zayıf geldi.
Geçmiş geçmişte kalır. Biz geleceğe bakalım.
Allah.
Artık uzun saç bana köylü geliyor.
Zayıfız.
Ben kestiriyorum.
Ne demek ya? Yine mi aynı?
Merve Boluğur saçmalıkları bunlar. Kızgınlıkta bu.
Ayda.
Ama denk getiremiyor abla. Ya pazartesi ya salıya denk geliyor bu çocuğun.
Ödemli, ıslak.
Islah.
Giriyor dedi.
Ama hepiniz koca koca diye kuturmuşsunuz. Sevgi ne dedi? Bu çocuk kızgınlıkta dedi. Bu çocuğun operasyonuna girersek dedi çok kanar dedi. Çok kan akar. Ya ondan sahibinle konuşmaya gitti. Ve uğurluyoruz. Adadan eleniyorsun anneciğim.
Hadi bakalım. Ama <laughs> meraklı. Kız Luna.
Oha! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Atlıyor mu?
Dur bir dakika, sen de korktun, ben de korktum, bir dur. Bir dakika. Masaya yumruğumu vuruyorum. Burada benim kurallarım çalışır. Wow. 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 Sadece bir dakikada kanını alacağız. Sonra hiçbir şey hatırlamayacaksın. Yaşanılanlar da aramızda kalacak. Tamam mı? Duydun mu beni? Bu arada kanala ilk defa gelenler için de bir açıklama yapmış olayım. Ankara'da bir veteriner kliniği burası. Ve klinik içerisinde ne yaşıyorsak şakadanak diye vlog çekip gönderiyorum. Oruç nasıl gidiyor lan?
Ramazan nasıl gidiyor harbi? Her Ramazan bereketi var denir.
Çok güzel yatması bunların üstüne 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 yatması çok zevkli.
Kilosu kaçtı? 3,9.
3-9. Bakalım 3. operasyon onaylanacak mı? Bugün bayağı hep size anlatıyordum red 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 diye de. Operasyon redlerini görmüş oldunuz. Operasyonlara nasıl red veriliyor? Kızgınlıkta oluyor, red veriliyor. Enfeksiyon çıkıyor, red veriliyor. Bağışıklık düşük oluyor, red veriliyor. Bir sürü farklı seçeneği var. Canımız istiyor. <laughs> O kadar değil tabii canım. Şu kufeyle iftar vakti. Şşt, sana diyorum. Salayım mı seni? Kaçmak ister misin? Kocaya kaçmak ister misin? Şşt.
Bunları atıyorum Doruk. Çeyizim için saklayacaktım ama gerek yok.
Ve anestezi zamanı.
Bak bak, sıkayım mı? Sıkayım mı lan? Sıkayım mı?
Sık lan, sık. Kaç para olmuş 13 Pro Max? Sık hadi, sık.
Vallahi korkuyorum şu an.
Sıkar biraz.
Küçük bir işlem, tamam mı? Hissetmeyeceksin bile.
Sakin. Sakin. Bitti gitti. Bitti gitti, işte bu kadar.
20 dakikaya sahaya çıkacağım.
Operasyon hazırlığı mı?
Beni makyajsız çekiyorsun.
Makyajsız bir de yakın çekiyorum. Sen her halinle güzelsin tatlım benim.
Boya yapmadan mı? Ya. Kızıma benziyor muyum?
Kızın sana çekmiş.
Gel kızım. <laughs> Ya her şeyi çekiyor bu adam.
Çek. Kötü şeyler söyleyecek.
Bu çocuğun biz bu çocuğun aşılarını bir dakika.
Çek.
Ne oldu? Az önce parçalıyordun beni.
Uyumuyor ki.
Baba uyumamış bile.
Bir.
Sokak çocuğun uyuması da zor oluyor. Ve şu an siz bu videoyu izlerken, ben bu videoyu çekerken, geçen hafta izlediğiniz videonun şu an montajı bitiyor. Sevenler beğenenler lütfen beğeni atsın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Ne oldu? Bebek kısır mı çıktı la?
Vallahi ihtimali var. Öncesinde sokak çocuğu işte. Keşke hormon baksaymışız. Yok bir şey kızgınlığa giriyor muymuş çocuk, bir sorsam.
Bir arıyorum toprağı. Çocuğun kısır olduğunu öğreniyoruz. Çocuk sokak kedisi. Kısır olmasını biz nasıl anlardık? Operasyona girmeden önce hormon bakarak anlardık. Ama çok önemli bir konu var ya. Eğer birisi kısırlaştırdıysa kulağını niye kesmedi? Kulak kesik değil çocukta. Yani bizim zaten kısır mı değil mi diye şüphe etmemiz çok saçma olurdu. Acaba şimdi evden mi kaçtı bu düşündürüyor.
Belki su.
Bu da kötü oldu. Bu da olabiliyor işte. Aklınızda olsun, o kulağı kesik çocukların kısırlaştırılması yapılmış anlamına geliyor. Erkek dişi fark etmeden. Erkeklerde zaten dışarıda organ görüldüğü için problem yok da. Dişi de problem tabii. Şimdi bebeğin dişi çekilecek. Şu dişin haline bir görün. Sokak çocuğu bu dişle ne yapar? Bir düşünün. Bak şurada yara var. Diş kökü açığa çıkmış. İçi çürümüş. Ya bu görüntüler evet rahatsız edici biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Özellikle siyah beyaz yayınlıyorum. Dişin kökler nasıl parçalanmış. Birinci diş tamam. Bu da ikinci diş. O bir tanesi. O havuzla nasıl yaşadın sen sokakta? Bırak ama yırtıyorsun.
Bu şey.
Kıyafetimi yırttın ama. Ayıp oluyor.
Evet.
Var ya, bu da kaçmaya çalışacak.
Evet. Bu da heyecanlı olan.
Sakin ol. Sakin. Sakin. Bitti çekil.
Gel bebeğim gel.
Yerine geçeceksin yerine. Müsait an bulduğum an yatıyorum. Bebeler kreşten bir sürü hastalık getiriyor bize. Her hastalığı yaşadık bu bir yıl içinde. Ne oldu? Özgür kız. Eskiden özgür kız vardı değil mi bir de? Operasyondan çıkanı göstereyim mi ne halde? Bak size bir izleteyim. Kim der şuna operasyondan çıktı diye.
Serumunu da bitirttirmedi. Serumunu çıkarttırmak zorunda bıraktı. Bak bak. Ya kafayı yiyor ya.
Otur bizde Melik Mahya.
Vallahi oturup izleyeceğim böyle. Ya böyle bir meslek olabilir mi Allah aşkına? Bak hastanız geliyor ve böyle davranıyor size. İnsan hiç hoş karşılar mı? Sufle niye böyle yapıyorsun? Düşünsenize mesela bir diş hekimisiniz. Böyle arkasını dönüyor falan hastanız. Ama alınıyorum sufle. Sufle hala kepek sorunu çözülmemiş. Ona bakacağız dur.
Acil ablama bakabilir misin Ahmet'e? Çocuk uyumuyor. Alo.
Baksana şöyle.
Gel. Abi gelecek şimdi, tamam mı? Alo.
Ağzını yüzünü iyi misin? Bir kedi köpek sahibine sorsak en büyük derdiniz ne diye kıl dökülmesi der. Asla zararı olmayacak bir şey söyleyeceğim. Balık yağı aklınızda olsun. Omega 3 kullanımı kıl sağlığını, deri sağlığını oldukça iyiye taşır. Sen nereye gidiyorsun sürüne sürüne? Bak kaçışa bak lan sürüne sürüne. Konu nereden buraya geldi? Sufle nereden buraya geldi? Sufle başka bir ilaç kullanıyor. Balık yağından daha etkili bir ilaç kullanıyor. Ama şu anki tabloda biz balık yağı eklemesi de yapacağız. Sen bir de kilo mu aldın?
<laughs> Ya delireceğim ye.
Eşek kafa. Gurbet sponsorluk bekliyorum. <laughs> Kucakta mama yemek nedir ya?
Rezil ettin beni. Bu o değil ya.
Bir de size bir şey daha söylemem lazım. Şu korona konusunu ayrı bir video belki yaparım. Bilmiyorum, emin değilim. Ama net bir şey söyleyeceğim bak. Korona, FIP vesaire konusunun çok boku çıktı. Korona testi yapılıp pozitif olan herkese FIP deniliyor. Böyle bir şey yok. Net çözüm söylüyorum. Bir, o kedinin röntgeni çekilmeden, biyokimya analizi bakılmadan, albümin globulin oranı bakılmadan FIP pozitif mi değil mi bilemeyiz. Bu kadar da söyleyeceğim.
Tamam.
Bebişim çiş yapmışsın bütün altını. Bebeğim. Ben bebeği alayım. O çişliği çıkar. Hop dik.
Bunu mu sereyim?
Aynen onu koy ablası. Ama beni çok itekliyorsun. Bir dur. Luna.
Şurası.
İşemeye devam edebilirsin gönül rahatlığıyla. Rahat mı burası? Sevebilir miyim mi seni? Ağzına yüzüne tükürdüğüm. Gel buraya. Gel buraya. Bak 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 bak. Nasıl mesafeli bak. O ağzı kopartırım, bu ağzı yerim. İki tane de diş gitti ağzından. Annem. Annem benim de orada dişim yok la. Çok problem olmuyor biliyor musun? Yemekleri falan yiyebiliyorum. Diş çekimi sizi korkutmasın. Bu çocuklar zaten dişleriyle çiğnemeye alışkın değiller. Bu çocukların zaten doğalarında gıdaları kırıp yutmak var. Mamaları yani. Bilginiz olsun. Ama sen çok dertlisin. Bu kadar neden dertlendin? Oğlum üzülüyorum ya. Biraz gülümser misin? Allah namussuz da ne çekiyor be.
<laughs> Çalışıyor mu?
Şunu çekeceğim. Sen de hiç bilmiyorsun Sevda. Aa, çekilmiyor muymuş lan?
Ha.
Ha, ben de bilmiyormuşum.
Sen de hiç bilmiyormuşsun.
Bunu böyle koyuyoruz. Bununla mı oynuyorsun sen? Ama bunu yapmadan olmaz Güneş be. Sen sus Güneş, gözlerin konuşsun. Annem korne... Dur. Çok çevirdim. Yandan da bir göreyim. Kornea çok iyi. Dur. İçeriye bakacağım. Kameraya bakacağım. Sen kameraya bakma. Ben kameraya bakacağım. Bu tarafa. Kameraya. Ön kamerayı bir görmem lazım. Şimdi de bu kameraya bakayım anneciğim. Kamera dediğim gözün ön giriş kısmı. Cevriş. Gidiyorsun anneciğim. Hani hep diyorsunuz ya direkt koysanız girerler diye. Bak bu kadar sakin bir çocuk bile, hırçınlık yapmayan bir çocuk bile ne kadar mırın kırın giriyor. Bu koku bir erkeğin kurutma kokusu. Ve taburcusun tatlım.
İşte akşamki menüm nasıl? Tabii bunların hiçbirini yapmayacağım. <laughs> Şu an açım ya. Mozaik pasta, havuç tarator, beşamel soslu fırında <laughs> makarna.
Ya bir git. <laughs> Ha bunları yapacaksın mı akşama? Luna ne diyor bu ablan ya? Luna'nın serumu tam bitmemiş.
Değişik patates salatası.
Icık bir şey daha var. Serumu niye yavaş gitti senin? Az önce kanman yürüdü.
Ama abi kalbimi kırdın şu an.
Damar yolunda bir sıkıntı var mı? Yok. Artist kafaya bir bak. Geldik videonun sonuna efendim. Bence güzel bir kapanış oldu. Poponla kapattım videoyu. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Siz de eğer seviyorsanız böyle videoları izlemeyi ve benim devam etmemi istiyorsanız kanala abone olursunuz artık yani. Bundan sonra vlog efendim. Bu şekilde rahat. Aa, ben nasıl istiyorsam, nasıl seviyorsam, nasıl keyif alıyorsam. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Hadi kalın sağlıcakla. Allah'ım oturdu videoya.